Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sizlere güzel bir video hazırladım. Dondurucuya yeşil fasülye nasıl konur, püf noktaları, detayları, nasıl bir fasülye almamız gerekir, onları ayrıntılı olarak videomun sonlarına doğru paylaştım. Gördüğünüz gibi fasulyemi yaptım. Geniş bir kaba da aldım. Şimdi poşetlemeye geçeceğim. Eğer videomu da sonuna kadar izlerseniz fikirlerini yorumlar kısmına yazar, bildirimleri açar ve abone değilseniz abone de olursanız çok sevinirim. iki kilo kadar yeşil fasülye aldım. Fasülye alırken dikkat edeceğimiz noktalar sulu olması ve içinin şöyle kırdığımız zaman bir ses çıkaracak. İkincisi de şu kısımlarının sulu olmasına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, sonra ipliksiz olması lazım. Kışlık koyacağımız için bunlara çok dikkat edelim. Aldığım iki kilo kadar fasulyeyi önce kenar kısımdan ayırdım. Bu şekilde temizlenecek. Sonra bol suda beş altı sefer güzelce yıkansın. Hatta eğer fırsatınız varsa birazcık da suda bekletirseniz tamamen tozundan, kirinden, çamurundan, kumundan arınmış olacak. Önce fasulyelerimizi kırarak işleme başlayalım. Uçlarını kopardığımız fasulyelerimizi hemen tezgahımızın üzerine şöyle aldık. Şöyle arkalarından ve önlerinden tutuyoruz ve desteliyoruz. Bir soğan doğrar gibi istediğimiz boyutta kesiyoruz. Hem kolay hem de pratik. Hiç uğraşmanıza gerek yok, tek tek. Gördüğünüz gibi. Toparlayın hemen etrafından şöyle. Gerçekten zamanınızı almayacak, uğraştırmayacak bir yöntem. Hemen alıyoruz. Yiyeceğimiz boyutta kesiyoruz.
Fasulyelerimizi kırdık. Şimdi yıkanmaya doğru gönderiyoruz. Bol suyun altında güzelce yıkıyoruz. beş altı kez yıkamamız yeterli. Tamamen kirinden arındığı zaman tenceremizin içerisine suyunu süzerek alıyoruz. Fasulyelerimi tenceremin içerisine boşalttım. Bir su bardağı kadar da su koydum. O orada haşlanmaya başlarken ben hemen domateslerimi soymaya başlayayım. iki kilo fasulye için kullanacağım domates şöyle orta büyüklükte dört tane domates kullanıyorum. Hemen kabuklarını şu şekilde soyuyorum. Domateslerimizin kabuklarını soyalım. Fasulyemin altı bu arada yarıma kısık. Üzerine bir su bardağı su koydum. Ağzını kapattım. Hafif böyle dibine çöksün. O diriliği kalmasın. Evet. İçerisine koyduğum su çekmeye başladı. Ben o fasulyemiz dibine tutmasın diye ilk etapta hemen fasulye suyunu bırakmayacağı için su ilave ettim. O suyunu çekmeye başladı. Şimdi domateslerini üzerine hemen üzerine yedi sekiz tane olan kalem biberlerimizi onları da ilave ettim. Ve şu şekilde sallayarak domateslerimizin aşağı inmesini sağlayalım ki suyunu bıraksın, fasulyelerimizle beraber güzelce pişsin diye.
Fasulyelerimizi haşlarken dikkat edeceğimiz önemli noktalardan biri sarartmadan haşlatmak. Hafif böyle dirici, diri kalması lazım. Hani o açık yeşilliğinin gidip koyu renge e, döndüğü zaman hemen ocağımızın altını kapatıyoruz. Mesela şu anda şekli tamamen oldu rengi. Ocağımın altını kapatıyorum. Ve karıştırırken de şeyden alttan yukarıya doğru çıkartırsanız her tarafını eşit bir şekilde haşlamış olursunuz. Bunlara da dikkat edersek güzel bir netice almış olacağız. Fasulyem haşlandı. Geniş böyle bir tepsiye aldım. Gördüğünüz gibi öyle çok fazla suyu da yoktur. Bu da beni çok rahatlatıyor. Tabii çok böyle sulu domatesin suyu cambur cumbur pek hoşuma gitmiyor ama tam bu şekilde tam ayarı ve kıvamı. Şimdi bu soğuduktan sonra poşetleme içine geç-, geçeceğim. Ama önce oda sıcaklığında bu şekilde bir soğutalım. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Fasulyemiz oda sıcaklığında soğudu. Hemen şöyle şu kısmına bir tane kase koyuyorum. Poşetimi aldım. Şu şekilde kenarlarına doğru katlıyorum ve fasulyemden içine koymaya başlıyorum. Eğer aileniz kalabalıksa büyük poşette kullanabilirsiniz. Bu şekilde önce dolduruyorum.
Poşetlere koyduğum fasulyeyi elimle şöyle yerleştirerek, şeklini vererek şu şekilde katlıyorum ve kenara alıyorum. Tam dört poşet fasulyemiz çıktı. Allah gülerek yedirmeyi nasip etsin inşallah cümlemizinkini. Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi kışlık fasulyelerimizi hazırladık. Derin dondurucuya yerleştireceğim. Nasıl kolay şekilde, pratik şekilde ve lezzetini bozmadan nasıl saklayacağımızı göstermeye çalıştım. Bir videomun daha sonuna geldik. Valide Sultan ile Her Şey YouTube kanalıma abone olursanız, bildirim zilini açar ve güzel fikirlerinizi yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun.